Vahdet abi nasılsın?
Çok çok iyiyim bugün. Harikayım.
Kumburgaz'da Ata Otel'de sahneniz vardı ve sahnenize geldik. E, gayet güzel bir sahne geçti.
Çok teşekkür ederim.
Nerelerdesin abi sen?
Ya işte nereden iş gelirse oralara gidiyoruz. Dünyanın her yerine gidiyoruz. Hamdi benim hemşerim, Hamdi Alkan.
Hamdi Alkan da mı Hataylı?
Tabii Hataylı hemşerim canım benim ya.
Peki eski eşi e, yeni bir şarkı çıkardı. İyisin diye eski bir cover yaptı.
Ben onu sanatçı olarak görmüyorum, özür dilerim.
Ama sahne yapıyor. Para kazanıyor.
Ya şimdi, şimdi şöyle bakın, ben bir yönetmenim, müzik yönetmeniyim. Ve bu işin profesörüyüm. Gelsin, kralı gelsin. Yarışırım onunla. Ben bu işin çekirdekten şu zamana kadar yani kırk kırk beş senem vermişim. Aranjörlük var, yönetmenlik var, stüdyo, tonmeisterlik hepsi var. Sanatçıysa boyun bükerim, saygı duyarım. Ama sanatçı değilse, sanatçılıkla bir alakası yok ki Hamdi Alkan'ın işinin. Çekti klibi, benzin döktü üstüne kendini yakar gibi falan filan, iptal ettiler klibi. Tekrar baştan çektiler Şahin Özer'in firmasında.
Hı hı.
on şarkı yapmışlardı. Şahin Özer dedi ki bu on şarkıdan kliplik şarkı yok. Afrikalı Ali'yi arıyorlar Kral Radyo'da. Diyor ki bir kurşun sana bir kurşun bana diye bir şarkı var. Bir çocuk okuyor ama adını bilmiyorum. Kim? Vahdet Güney. Onun şarkısını okumak istiyoruz. O arada acele eden benim şarkımı yapıyorlar ve şarkıyı çıkartıyorlar. İlk albümde.
Vahdet abi, senin küskün olduğun kimse yok mu müzik dünyasında?
İnan bana yok. Kimseye küskün değilim, kimse de bana küskün değil. Düşmanım yok. Sevenlerim çok. Allah onları eksik etmesin. Gerçekten de yok. Ben kendi halimde bir insanım. Herkes seviyorum. Emek veren sanatçıları, hani hayatımızdaki olan. Mutlaka. Şimdi siz de emekçisiniz. Doğru mu? Emekçisiniz ya. Saatlere kadar bekliyorsunuz. İşinizi yapıyorsunuz. Ben de işimi yapıyorum sonuçta. Müzisyenlerin, plakçıların çoğu emek veriyorlar. Ha? Tutar tutmaz onu Allah bilir. Ben şeyi unutmuyorum. Arif Susam albüm yapıyor. Sırf detone. Müzikle alakası yok. Şahin Özer çıkarıyor.
Hı hı.
Milyonlar satıyor albüm. Halk onu beğeniyor. Bana göre, ben müzik olarak konuşuyorum. Adam albüm yapıyor. Dinliyorsun. Detone, ses yok, bir şey yok. Ama o dönemlerde piyanistler, piyanist şantörler, Atilla Kaya da canımı yesin. Vallahi bak e, Yusuf'um, ben yurt dışına hiç ılımlı bakmıyorum.
Neden abi? Ee,
Ya burada aynı parayı kazanıyorum. Niye gidip uçak Lan kendimi yırtayım, bir gün çıkacağım diye orada sahneye. Üç günüm geçsin.
Vahdet abi burada sahnesi yirmi bin lira alıyor. Orada yirmi bin euro alıyor.
yirmi bin euro kim alıyor ya Allah aşkına? Yalan hepsi.
Örnek veriyorum.
İnanmayın buna.
Örnek veriyorum sadece.
Ben şimdi bana bin euro veriyorlar. bin euro yirmi bin lira para yapar.
O. Burada bin lira mı alıyorsun? Yok.
E burada da kazanıyorum o parayı.
on bin, yirmi bin lira alıyor.
Burada da kazanıyorum o parayı. Yani sonuçta.
Yurt dışına çıkmak mantıklı değil mi?
Ya şimdi bakın. Üç günün gidecek yurt dışında. Doğru mu? Üç gün. Ben üç gün gidene kadar dükkanda aranje yaparım.
Hı.
Ya yanlış anlamayın. Ben gitmek istemem. Ama inanın buna beş yüz liraya giden insanlar var. Artık yurt dışındaki vatandaşlar da, Türk vatandaşlar uyandı. Paranın ne kadar ettiğini biliyor Türkiye'de. Diyor ki Türkiye'de on bin lira kaç para yapar? Hesabını yap, beş yüz lira yapar.
Hı hı.
Ben diyor on bin lira bu adama vermezler, beş yüz lira veririm olur biter diyor. Ama üç günün geçiyor. Ama adam yurt dışına konsere gitti. Nereye gidiyorsun? Basit bir e, türkü var. Avrupa'da. Git bodrum katta, inan buranın çeyreği bile değil.
Hı hı.
İnanın buna, buradaki gazinoların, restoranların tırnağı değil. Buradaki en kötü bildiğimiz müzikaller var ya, oradan iyi. Bana göre.
Yani yurt dışına giden şarkıcılar aslında bir şey kazanmıyor.
Ben gittim yurt dışına. Ben gitmem, ben kazanmıyorum. O giden gider, kendini kazanıyor gösterir. Ben gitmiyorum. Biliyorsunuz depremzedeyim. Aynı zamanda depremin olduğu günü ben direkt Hatay'a gittim. Oğlumla torunlarımı gittim memleketten aldım. Gece sahnem vardı burada Kumburgaz'da. Sahneden çıktım, eve gittim. Ee, daha bir saat uyumadan oğlum aradı. Baba dedi ki deprem oldu dedi. Biz zor kurtardık canımızı. Evlerimiz yıkıldı.
Hı hı.
Biz apar topar gittik Hatay'a. Yedi tane evimiz yıkıldı.
Hatay'da.
Tabii. Gittik Hatay.
Değil mi?
Dümdüz. Gerçekten de cehennemi yaşadık. Cennetle cehennem bu dünyada derler ya. Gerçekten de yaşadık. Ama kimseye gidip de demedim bana ihtiyacım var bin lira ver. Aç kalırım, kuru ekmek yerim. Yine minnet etmem. Ama ihtiyacı olanlara verin derim.
Hı.
Her zaman kendi ayaklarım üzerinde durdum. Kendi gücümle, kuvvetimle. Çocuk geldi buraya dedi baba İstanbul'da da deprem olacak. Ben burada yaşamak istemiyorum. Eskişehir istiyorum. Gittim Eskişehir'de ev buldum. İş buldum. Torunlarımla beraber. İyi mi? İyi. Mutlu musun? Mutluyum. Burada da iki oğlum var.
Hı hı.
Ama o burayı istemedi. Neden? Hatay'daki yaşadığı depremden dolayı, depresyondan dolayı, korkudan, çocuklarından dolayı yani. Böyle bir şey olmadı ki Hatay'da şimdiye kadar.
Yani deprem, öyle bir deprem yaşanmadı. Japonya'da, ne bileyim Kore'de on bir şiddetinde diyorlar. Yakın çünkü. Bildiğim böyle deniz gibi dalgalandı. Ve kalmadı ne Hatay, ne Adıyaman, ne Malatya, ne Antep, ne Kahramanmaraş.
Görüntüleri gör.
Yani biz bunları yaşayan evlatlarımız, annem doksan iki yaşında, duvardan duvara vurdu annemi. Ama Rabbim ona hayat verdi. Aldım ona bir ay Ramazan'da çocuğum gibi baktım anneme. Çünkü annem yani sonuçta. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi herkes bir yerde. Sinop'ta, Mersin'de, Adana'da. Bütün ailem, çocuklarım hepsi bir yerlerde. Ama Rabbime şükür kimseye bir şey olmadı.
Geçmiş olsun diyelim.
Şükürler olsun. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Her zaman derler ya hani, çok büyük bir yerde olduğun zaman seni sana yetecek bir bölüm de bulsan şükret.
Hı hı.
Şükretmek lazım. Yani işte bazı zengin insanlar da sırada bekledi bu depremden dolayı, biliyorsunuz, yarım ekmek için, bir tas yoğurt için veya bulgur için veya çorba için. Doğru mu?
Evet evet evet. Haberlerde gördüm.
Benim birçok arkadaşlarım var trilyoner, sırada bekliyorlar bir tas çorba almak için.
Çorba.
Bana dediler ki Vahdet Bey bize yardımcı olur musun? Ulan sen bana yıllardır beni aramamışsın, sormamışsın. Ya gene koşmuşuz. Allah kimseyi düşürmesin.
Peki geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Rabbim size sağlık, sıhhat versin, kaza bela vermesin, kötü gün göstermesin, evlatlarınızdan ayrıt etmesin. Bugün de sevgili kardeşimiz Musa bizi davet etti buraya. Çok mutlu oldum ben. Gerçekten de benim şu anda trilyonlarım olsa mutlu olmam ama böyle güzel bir kardeşimle bir araya geldim, çok mutlu oldum.